<laughs> Selam canım. Ay saatçiden geldim. <coughs> Ondan sonra markete de uğradım. A yüz birin günüydü ya bugün. Şöyle Mert'e şu terlikten aldım. Bende de bunun şöyle leoparlısı vardı. Rahat oluyor bunlar. Bir tane de Mert'e aldım. Bence bu popondan mı düşüyor sen? Niye? Dur bakayım.
Bak davetim bitti.
Ama aşkım biter.
Bak gittim.
Gel açayım. Gel. Ondan sonra böyle ıvır zıvır aldım işte. Ee, şey gelmişti, ondan aldım. Bilmiyorum bu hafta mı geldi, önceden mi geldi. Şu silikonlu şeylerden aldım işte pilav yaparken, e, pankek çevirirken falan. Şöyle ikili yetmiş beş liraydı. Çok da tatlıydı modelleri. Bundan aldım. O yıkanacak hatta. Bir de şey aldım. Yastık alezi aldım. Bizim bütün yastıklarım vardı da Yaman annenin yoktu. Yani Yaman annenin de var aslında da iki yastığı var ya, birinin yoktu. O yüzden onu da aldım. Ee, öyle. Mert de bir dünya meyve almış. Şu da en sevdiğim bu arada. A yüz bir'de yemeğiniz varsa alsın, harika tadı. Bir sürü meyve almış. Gece dörtte miydi neydi? Hastaneye gitmiş. Ben hiç duymadım. Yaman annenin odasında yatıyordu çünkü o. Ee, grip. Ay, kan değerleri falan yüksek çıkmış. Serum taktırmış. Ondan sonra e, eğer iki gün sonra falan ateşin olursa, iki gün içinde ateşin olursa gel test yapalım. O zaman belli olur domuz gribi olup olmadığını demişler. Bilmiyorum artık. Herkese selamlar arkadaşlar. Evet, o salgın bizi de buldu Mert'le birlikte. İlk Mert'e geçti. Ee, ve şu an Mert'in ateşi otuz sekiz buçuk derece. Ve bugün Yaman Ali de hasta oldu. Onunki de otuz sekiz. Şimdi halsiz bir şekilde yatıyor koltukta. Hep böyle bugün bir uyumalı geçti. Üstünü falan çıkardım. Ateş düşürücü içireceğim. İçiremiyorum. İzin vermiyor. Mert'e dedim git sen annenlerde kal. Çünkü Mert aşırı öksürüyor. Maske takıyor evde ama taksa bile yani evin her tarafı şey, mikrop yuvası. Dedim sen git annenlerde kal. Biz Yaman Ali'yle burada kalalım. Bir şey olursa zaten annemler arkatta. Bakalım. Öyle. Allah'ım kimse hasta olmasın ya Rabbim. Hele çocuklar hiç hasta olmasın. Rabbim hasta olan herkese de şifa versin. Şimdi Yaman Ali koltukta yatıyor. Annemi aradım. Birazdan gelecek. Bir şurubu içirmeyi deneyeceğiz. Bakalım.
Bir de BİM'e bugün şu tepsilerden gelmişti. Anneme ve kayınvalideme söylemiştim bulmaları için. Annem bulamadı iki BİM'de de. Kayınvalidem dört tane bulmuş. Sunum tepsisi işte kahve için falan ya da böyle işte börek, kek falan koymak için. Benim gold takımlarım da vardı Temu'dan aldığım. Ee, onlarla güzel olur diye düşündüm. Böyle bir modum düştü. Yaman Ali hasta olunca. Bilmiyorum. Şu şurubu bir içirsek rahatlayacağım da ondan sonra şöyle bir duşa sokardım falan. En azından geceyi biraz daha rahat geçirmesi açısından. Neyse. Şimdilik böyle arkadaşlar son durumlar.
Şeyde var dedi, pazarın oraya geldi, burası kapalı da yukarıdan alacağım.
Musluk yok muymuş onda?
Yokmuş elinde.
Tövbe.
Getiririm pazartesi dedim, mutfak kullanıyor.
Herkese cumartesi günden merhaba arkadaşlar. Ay, Mert annesinde dünden beri. Yaman Ali de bayağı kötü oldu. Ee, bugün hastaneye götürdük sabah onu. Akşam annemle anneannem bizde kalmıştı. Ay hastaneye götürdük. Ay musluğu kullanamıyorum çünkü musluk kırıldı. Bakın harika. Gerçekten harika. Ee, ne diyordum? Hiç gece uyuyamadım da uyumadım. Ateş ölçtüğüm için yarım saatte bir. Allah'tan otuz sekiz buçuk üstüne çıkmadı ama dünden beri hiçbir şey yemedi. Sabah Allah'tan kahvaltı yapmış. Ee, ben uyurken annem iki yumurta salatalık falan istemiş Yaman Ali annemden yemiş. Uyurken annem yanımda yatıyor zaten. Koltukta yattık duyuyorum da. Ama dün şu kadarcık tavuk yedi, yemin olsun bir diş yani. Azıcık makarna ve onu kustu. Halı komple. Kusmuktu. Neyse halıyı halı yıkamacıya verdim, o sorun değil yani. Yaman Ali iyi olsun da her yer bassın. O hiç sorun değil. Ee, gittik işte doktora, domuz gribinden şüphelendi doktorumuz. Çünkü Mert'te domuz gribi olduğu için test falan yapıldı işte, burundan test. Ee, temiz çıktı Allah'a şükür. Boğazında enfeksiyon varmış. Ee, o yüzden siz söyleyin, ateş yapıyormuş, halsizlik. Dünden beri, dün öğlen birden beri çocuğum sadece yatıyor. Ne konuşuyor, ne yiyor, ne içiyor. Sadece yatıyor, uyuyor yani. Neyse şimdi biraz tarhana çorbası içti ama iki kaşık diyebilirim size yani. İki çorba kaşığı tarhana çorbası içti. Doktor şurup vermişti, hemen onu içirdim. Sabah öğle akşam beş gün üç tane şurubumuz var. Ee, şimdi uyuyor. Zaten kalkamıyor çocuk halsizlikten. Neyse o biraz uyusun, dinlensin. Ben de kahve yaptım kendime. Ihlamur yapacağım. Ben de galiba şifayı kapıyorum. Boğazım ve burnum yanıyor çünkü. Şu kahvemi içeyim. Mert ıhlamur almıştı. Ihlamur koyacağım. Şöyle limonlu tarçını falan bir içeyim ballı. Of bilmiyorum. Çocuklar hasta olmasın da. <coughs> Öyle işte arkadaşlar, bizde durumlar şu anlık böyle, haberdar ederim yine. Haftalar sonra merhabalar. Hastalıktan buralara uğrayamadık. Bayağı bir hepimiz hastaydık. Şimdi bugün dışarıya çıktık. Ee, gitmişken de file markete uğradık.
Evet. Yusuf bak anne bir şey anlatıyor.
Hadi git aşkım, içeriye git hadi.
Gel içeri gidelim hadi.
Baba açsın, ben bunları çekeyim, tamam? Şöyle bir hava alalım dedik. Kahve falan içtik. Orada file market var ya bizim hep gittiğimiz, oraya uğradık. Bir şeyler aldık, onları göstereceğim şimdi. Şöyle Eker'in ayranını aldık. Bunu Yaman Ali için aldık. Şöyle bu pideleri çok e, övüyorlardı, görüyorduk. Bir kuşbaşı kaşarlı aldık. Bir de sadece kaşarlı aldık. dört adetmiş bunlar. Buraya, burada Yaman Ali'nin anısı var. Sonra şöyle yine File Market'in kendi markası olan cipsten aldık. Tost ekmeği. Şampuan. Hepsini şöyle yere koyacağım. En son e, yerleştiririm. Bayağı bir abur cubur aldık. Oranın abur cuburları güzel oluyor. Şöyle e, kurutulmuş çilek aldık. Bundan Starbucks'tan alıyorduk Yaman Ali'ye. E, hatta yine Starbucks'tan da aldık. Oradan da aldık galiba. Şöyle. Biraz havuç aldım. Bir de bu lotuslu bisküvi kreması var ya, Haras, Haras kendisi çıkarmış. Ben yeni gördüm. Bir tane bundan aldım denemek için. Türk kahvesi iki paket. Şöyle Doyum markasının organik patlamış mısırından aldım. Yaman Ali çok seviyor mısırı. Şöyle çikolatalı gofret diyeyim. Bu çok güzel oluyor. Bundan aldım. Şundan yine bayağı bir var, gösteriyorum. Sabun. Şöyle iki paket makarna. Bir de bunları yerleştirmesi var. Giderken de Yaman Ali uyudu. Saat beşte işte çıktığımızda altıya kadar uyudu. Bugün neyse on gibi falan uyur. Yaman Ali'nin deterjanı. Çubuk makarna. Salep. Şöyle e, hindi füme. Yine böyle e, çıtır küplerden aldım Yaman Ali'ye. Muz aldık. Şu atıştırmalık domatesten aldım. Bunu da görmüştüm yine TikTok'ta. Merak ettim. Maya. Yine bundan. Bundan çok var arkadaşlar. Puding almışım bir paket. Ketçap almışız. Ee, yine Haras markasının kakaolu tahin helvasını almışız. Burada portakal var. Yaman Ali her sabah sıkma portakal içiyor. Dünyanın en zararlı şeyi var. Yine böyle çikolatalar. Şunu hamileyken çok yiyordum.
Daha sonra diğer poşete geçiyoruz. Şu meyve suyundan aldık. Ondan sonra şu suflelerden aldım. Şöyle iki paket. Ondan sonra dondurma aldık. Şu mochi diyor. Aslında biz bu Hindistan cevizi kokonatlı bir dondurma çıkarmış. Ondan alacaktık ama kalmamıştı. Bir şöyle çilekli, bir Hindistan cevizi, bir de limonlu vardı galiba. Yine kurumuş meyve şöyle şey limon. Bu da e, bu da kurutulmuş meyve galiba. Böyle içinde küçük küçük paketler halinde. Şöyle dondurma aldım yine karamelli. Yine mochi. Bu da mangoluymuş. Bunları ilk defa deneyeceğiz. Sonra şöyle kuru meyve.
Ya bak ben de.
Kaşar. Neyden para kazanıyor?
Ecem de YouTube'a video çekiyor, sigorta parası çıksın. <laughs>
Şöyle içinde kavrulmuş tahin. Şu renk koruyucu mendillerden kullanıyorum ben. İki paket aldım. Yine çilek. Şunlardan aldım. Yaman Ali seviyor bunları. Fındık içi. Bunu Yaman Ali almış da saklayacağım. Yine çikolatalar. Patates. Tereyağı aldım. Bunu geçen gittiğimde de almıştım. Haras markası yine. Güzeldi. Yine aldım. Ayran. Yine bir Danino. Yine hindi füme. Ve kabartma tozu ve yine maya. Bir de şöyle baget ekmeklerinden aldık ama çok güzel. Ekşi mayalı zeytinli kekikli baget olan enfes. Neyse ben şimdi buraları toplayacağım. Şöyle göstereyim. <laughs> Şimdi ben buraları hemen toplayayım. Dizim var çünkü bu akşam. Dizimi izleyeceğim. Evet arkadaşlar selamlar. <laughs> En son dün market alışverişinde görüşmüştük. Şimdi de Yaman Ali çatıya çıktı. Babası çatıya götürdü. Ben de hemen gördüğünüz gibi evin hali. Buraları toplayacağım. Yaman Bey'e yeni tablet geldi. Bizim öbür tablet biliyorsunuz çok çok eskiydi. Yani on bir on iki senelik falandı. Kuzenim de Kore'den geldi dün. <coughs> Yaman Ali'ye tablet almış sağ olsun. Onu şarja takalım. Evet. Öbür tabletinde pek bir şey yapamıyordu. Da yine bunda da takılır arada yani. Ben dediğim gibi şimdi evi toparlayacağım. Şunu şöyle koysam. Ay her yer birbirine. Hastalığımdan beri hala böyle şey düzen oturtamadım evde.
Şuraya bakın. Yaman Ali Kinetik kumla oynadı orada. Ben topluyorum. O istiyor. Telefon çalıyor. Efendim.
Gizem otomatiğe bassana. Dürümcü yukarı geldi.
Ha, tamam. Basıyorum. Ay. Yanlış bastık. Dürümcü gelmiş. Dürüm söylemiş de. Kilitledim şu anda ekranı. Hadi kendine gel. Hadi. Hı. O kim? O kimdi? Ha, kuzenimmiş. <laughs> Aşağıya teslim almaya inmiş. Şimdi de ay bugün ben kahve içtim ya. Bir tane Nescafe içtim. Ay Nescafe çok güzeldi içtiğim. İşte dedim ya kuzenim Kore'den geldi diye. O getirmiş bir tane. Şey gibi bizim. Üçü bir aradalar gibi. İçinde süt tozu da var. Nescafe'si de var. Granül kahvesi. Çok güzeldi ama çok yoktu. Dünden beri içtik bitti yani. O çok güzeldi. Türk kahvesi içtim mi diye düşünüyorum. Galiba en son sabah içtim Türk kahvesinde. Neyse siz nasılsınız? İyi misiniz? Ee, güncelleme yapalım biraz. Ondan sonra da kapatalım. Yaman Ali oyun grubuna çok sık gidemedi. Tam o sıra hastalandı ya. Vallahi <laughs> parayı peşin ödedik. Çocuğum gide gide bir kere gidebildi. Ondan sonra da e, işte hastalık haftasında bir hafta gidemedi. İkinci haftada kar yağdı. Aslında çok yakın ama gidemedik yani. Bizim arabada kar lastiği takılı değildi. Bir de orası biraz böyle yokuş. Bilmiyorum. Önümüzdeki hafta tamamen götürürüm ama büyük ihtimal diye düşünüyorum. Onun haricinde çamaşır makinesi çalışıyor. Bulaşık makinesini çalıştıracağım şimdi. Bizde durumlar böyle arkadaşlar. Videoyu burada kapatayım. Ta hastalık öncesi çektiğim videolar falan da vardı galiba diye hatırlıyorum. Onları öyle bir birleştireyim bununla birlikte. Bu videoyu bir salayım size. Ondan sonra artık normal düzene oturturuz. Yarından itibaren başlarız. İki hafta oldu herhalde. İki haftadır falan burada yokum. E, hastalık hepimizin düzenini bozdu. Yoksa çok güzel ilerliyordum biliyorsunuz. E, hala da böyle toparlayamadım. Hala böyle bir öksürük var tam şuradan canımı acıtıyor yani resmen öksürürken. Neyse o zaman şimdi ben kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Bay bay.